Efendim, Türkmenistan'ın Nur-Sultan Büyükelçiliği yerel ve yabancı medya kuruluşları için bir basın toplantısı yaptı. Büyükelçi Recepov iki ülke ilişkilerini değerlendirdi.
Kazakistan'da Türkmenistan'ın Nur-Sultan Büyükelçiliği tarafından basın toplantısı düzenlendi. Türkmenistan'ın Nur-Sultan Büyükelçisi Batır Recepov, Kazakistan ve Türkmenistan arasındaki devletler arası işbirliğinin stratejik önemine dikkati çekti.
Сегодняшний наш мероприятие, то есть пресс-брифинг, будет посвящен, как я предварительно тоже сказал, это добрососедство и масштабное сотрудничество, основа туркмено-казахстанских отношений.
Bu basın toplantısı kardeş ülkeler arasındaki ilişkileri değerlendirme ve daha da güçlendirme amacıyla yapıldı. Biliyorsunuz, bir ay önce Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev Türkmenistan'a resmi ziyaret gerçekleştirdi.
Всем известно, ровно месяц назад состоялся государственный визит уважаемого президента Казахстана Касым-Жомарта Кемелевича Токаева в Туркменистане.
Görüşme çok verimli geçti. 20 yeni anlaşma imzalandı. Yeni anlaşmaların hayata geçirilmesi konusunda çalışmalar başladı.
Она была очень таким
Kazakistan'la ilişkilerimizde yeni dönem artık başladı diyebiliriz.
насыщенным, было подписано 20 документов.
Toplantıda 2022 yılında Kazakistan'da Türkmenistan Kültür Günleri düzenleneceği duyuruldu.